Evet, bir Migros klasiği olarak videomuzu başlatıyoruz arkadaşlar akşamdan. Muhtereme çek verilmiş. O taraftan bir şey almayacağız, gel. Pirinç, bulgur var muhterem. seksen dokuz, yüz yirmi dokuz. Üç tanesi. seksen üç. Tam yağlı üç kilo. Gel. Şeker alınacak. Nescafe istemiyorum. beş kilo şeker alınacak. Nar yüz elli dokuz. O yüz Torku'nun
yüz otuz dokuz.
yüz otuz şey, Migros'un kendi markası yok mu? Yumurta yirmi yedi. Dur sorayım ben. Şey, Migros'un kendi şekeri var mı M olarak?
Migros'un kendi şekeri olması lazım.
beş kiloluk istiyoruz.
E, toz şeker mi?
Evet.
O kalmadı abla.
Kalmadı mı? Tamam. Muhterem. Evet arkadaşlar, Migros'tan aldıklarımız puding, kahve beyazlatıcısı, üç Nescafe, üç makarna, ketçap, mayonez, çay, üç yağ, ondan sonra kadayıf, un, pirincin hem baldosu hem de osmancık, mercimek, ondan sonra şeker, tereyağı, cips, soda, yumuşatıcı, yüzey temizleyici ve e, tuvalet için, sonra limonata gece sahur için ve kola. Coca-Cola yoktu zaten. Bu kadar alışveriş. Hepsi toplam totalde iki bin dört yüz lira. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Bu e, Ayşe Naz'ın annesinin, Emine'nin alışverişi. Onların çekiydi. Sonra eve gidince benimkini çekeceğim. Ama bu bize mesela, onlara da bize de bir üç dört ay yetecek kadar ana malzeme bunlar arkadaşlar. En önemli malzeme. Biz mesela marketlere gittiğimizde ıvır zıvır alıyoruz ama bunları almaya kalksak zaten para da yetmez. Öyle herkese Allah alım gücü versin. Yine de eksikler de var. Düşünün bak, gıda olarak, hani et olarak et, süt ve peynir yok ortada.
Allah'ım yardımcımız olsun. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz Eminegil'in e, eşyalarıyla birlikte Eminegil'i bıraktık. Ondan sonra e, Eminegil'de bir kahveyle çay içtik. Sonra eve geldik. Onların aldıklarını zaten size gösterdim. Onların e, fabrikasıyla eşimin çalıştığı fabrika farklı olduğu için e, şöyle bir şey, fabrikadan fabrikaya çekler fiyatı farklı oluyor. Bizimki e, çekimiz dokuz yüz doksan liraydı. Şu kadar toplam bin iki yüz kırk lira tuttu. Neler aldık onları göstereyim ben size. Şöyle meyve suları aldım. Bir altı tane kadar. Yarın Damla Su'nun Allah nasip ederse okulda doğum günü olacak. Ee, çocuklar zaten özel bir beş altı tane çocuğumuz var. Onlara meyve suyu aldım. Ondan sonra şöyle tavuk aldım. Pazardan almamıştım. Ee, küp şeker aldım. Tereyağı uygundu. Onu aldık. Ondan sonra şalgam. Şalgam çok sevdiğim için Doğanay bu taraflarda yoktu marka olarak. Soda aldık. Ee, çamaşır suyu aldım. Bunu da şişesini kullanayım diye geçen büyük almıştım. Ondan sonra e, kahve aldık. Kahve indirimdeydi. Ee, kaç paraydı? yirmi dokuz lira mı neydi kahve? Damla suya krem peynir aldım. Ondan sonra helva aldık. Helvanı Antep fıstıklıymış. Bunu hiç denememiştik. Bir deneyelim istedik. Un aldık. İki tane yağ aldık. Yağın e, Migros'un kendi markası yüz doksan lira civarı tanesi. Bize böyle iki tane zaten e, kurbanda bir daha çek verilinceye kadar nasip olursa, Allah nasip ederse yeter. Şeker aldık. E, geçenlerde pirincim, bulgurum yine e, indirimdeyken muhterem almıştı. Onlar olduğu için makarnamda e, bir ara BİM'e indirim gelmişti. Filiz makarnanın makarnası güzel oluyor. Ondan da bir üç dört paket mi ne almıştım. Yani e, çok şükür Rabbime, Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Allah herkese alım gücü versin. E, en azından şöyle temel olarak ihtiyaçlardan biraz karşıladı ama e, gerçekten de insanlara hak vermek gerekir. E, bir Migros'a girdiğinizde şu anda sadece e, gıda olarak tavuk gözüküyor. Başka hiçbir şey yok. Peynir çeşidi yok. Ya da işte başka türlü bütün o işte kuru erzaklardan hiçbir şey yok. Peçetemiz işte ya da e, tuvalet kağıdımız, deterjanımız. Bunları da almaya kalksanız on bin liradan aşağı e, çıkamazsınız. E, ne yapalım? Biz de eksikleri almaya çalışıyoruz. Diğer e, üç harfli olan marketlerden, yani BİM, <laughs> A yüz bir şoklardan indirimi takip etmeye çalışıyoruz. Böyle e, bizim alışverişimiz bin iki yüz kusur tuttu. iki yüz yirmi lira mı ne ekstra ödemiş oldu. Bu şekilde.
Akşamı yaptık. Saat on bire geliyor. Damla Su uyumak istiyor. Damla Su güzelce yemeğini yedi. Ekstra aparatif bir şey yemez bu saatte. Ee, ben de yatsı namazını kılayım. Artık bir keyif yapma zamanı. Kendime Nescafe yapayım. Ee, sahura yakın işte ara ara bir iki saat arayla kalktığımda bir şeyler atıştırıyorum. Sahurda yemesem de hani o yediklerim yetecek kadar oluyor. Öyle arkadaşlar, herkese tekrardan e, iftarını açanlara Allah kabul etsin. Sahuru bekleyenlere Allah e, hayırlı sahurlar nasip etsin. Öyle, kendinize iyi bakın. Bu videonun daha devamı gelecek. Sabah nasip olursa görüşürüz. Arkadaşlar biz evden çıktık. Okuldan geldik. Şimdi bize yakın markete gidiyoruz, BİM'e. Ee, bu akşamki iftar menüsünde kedi dili pastası yapacağım. Acayip bir rüzgar vardı az önce. Hemen okulumuzda karşıda zaten. Hava nasıl biliyor musunuz? Güneş var mı? Güneş çok sıcak. Gölge çok soğuk. Üşütüyor resmen. Okul hemen karşıda. Damla Su yine çok mutlu. Çocuk gezmeyi aşırı seviyor Damla Su. Aşırı. Evet, BİM de burası. Siyah camaken. Şimdi gireceğiz. Dur bir dakika. Damla Su. Damla Su da burada. Bu şekilde. Kafasını kapattım. Az önce acayip bir rüzgar vardı. Mor bir morla pembe bir kombin yaptı. Yaptı derken ben yaptım, o giydi.
Arkadaşlar ben markete gittim, geldim. Fazla oyalanmadım. Orada da çekim yapmadım. Alacağım şeyler zaten belliydi. En çok şok olduğum bir şey var. Şimdi ben tomurcuk çayı çok seviyorum. Ee, akşam iftarda yapmak üzere aldım. Bir tane bebe bisküvisi aldım damla suya. Şaşırdığım şeye gelelim. Fasulye, kuru fasulye elli sekiz lira bu küçüklüsü. Ee, biraz daha iri boyu altmış üç lira. Ben bayağıdır fasulye almadığım için şok oldum. Bir de çıkaramadım. Kedi dili aldım. Kedi dili pastası yapacağım. Araya kakaolu e, petibör bisküvilerden koyacağım. Öyle bir tatlı yapmayı düşünüyorum. Beraber yaparız. Bu şekilde bu alışverişimiz toplamda hemen bakalım yüz yirmi yedi lira. Eskiden yüz yirmi yedi lira çok paraydı. Öyle küçük çaplı bir alışveriş. Bir de damla suyu biraz ayakları açılsın diye gezdirmeye götürdüm. Ama parka düşünüyordum. Güneşi gördüm. Şöyle göstereyim. Sizin o taraflar nasıl bilmiyorum, hani İzmir dışında. Acayip serin geldi bana. Bayağı bir serin. Motoru da şarj edecektim. Şu arabalar şuraya yanaşıyor. Benim bu balkon payından itibaren hani, e, şarj şeyini koymam gerekiyor. Ne ileri ne geri gidiyor. Birazdan boşalırsa motoru şarj edeceğim. Serindi yani. Serin olduğu için parkta oynama havası değil hala. Sanırım Mart'ın sonuna kadar bu şekilde gündüzleri biraz serin olacak gibi. Şimdi tatlı yapımına geçelim. Arkadaşlar kedi dili pastasına başlayacağız. İlk başlamadan önce kremasını hazırlayalım. Ondan sonra e, diğer yapım aşamasını göstereceğim. bir litre kadar süt. E, çırpıcıyı da alalım. Altını açıyorum. Bir bardak un. Topaklanmaması için iyice karıştırın. Bir bardak şeker. Bunu da karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam. üç yemek kaşığı da kakao. Kakaodan sonra da bir pakette vanilya koyacağız.
Hatırlayamıyorum ya.
Bu kadar bunun iyice koyulaşıncaya kadar karıştırın arkadaşlar. Topaklaşmamasına dikkat edin. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bardak süte e, hem kedi dillerini hem de bisküvileri şöyle hafif ıslatıp koyuyoruz. Hemen batırıp çıkartın. Çok durdurmayın. Şöyle bir sıra kedi dili, bir sıra kare bisküvi olacak.
Ben bunu ne kadar büyükmüş de.
Kare olmasına özen gösterin. Bu şekilde işlemi yapalım. Arkadaşlar bu şekilde kare borcamın üstünü böyle yaptım. Ondan sonra kakaolu, ee,
Neresi dolap?
vanilya da koydum, kakao. Her şey gibi düşünün bunu. Eğer böyle yapamazsanız normal bir kakaolu puding de yapabilirsiniz. Ama benim tarif gibi yaparsanız da bu şekilde çok güzel bir çikolata pasta. Hafif, pratik, sadece on dakikanızı almayan.
Oo, ben de yaptıracağım evimin içine de.
Ben de yatırdım bari dedim bir tane astım yüzüme ver. İyi yatarım ben, sen salla beni.
Ben nasıl sallayayım? Sen ayı gibisin. <laughs> Sen çok heyecanlısın. Çok büyük. Ben nasıl sallayayım seni? Ben o kadar da büyük değilim. Ondan buraya biniyorum ben. Sen ayı gibisin. Aslan binebilirsen.
Bu şekilde.